Arkadaşlar herkese merhaba, benim adım Artun. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Carrefour'dayız. Bir ay sonra yeni bir video geliyor ama bu video biliyorsunuz ki dünyayı sarsan koronavirüsle ilgili video gelecek. Polonya'da koronavirüsüne bakacağız. Carrefour'da işte neler kalmış, neler kalmamış stoklara bakacağız. Biz de o sıra alışveriş yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu an ekmek önündeyiz. Bakar mısınız? Şurada gösterir misin kanka? Yani yavaş yavaş hepsi boşalıyor artık yavaş yavaş. Yusuf Artun Bostan. Ve Polonya'da şu an e, dün galiba bir kişi ölmüş Poznan'da, değil mi?
Evet. Alt, altmış tane vaka var.
elli üç yaşında bir kadın olması lazım öğretmen sanırım.
Bak raflar bomboş.
Aynen öyle. Burası bomboş. Ve yarından itibaren e, Polonya artık karantinaya alınıyor. Şimdi öbür bölümüne gidelim. Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar görüyorsunuz cidden bomboş ve şurası galiba kanka, şurada çeksene, yavaş yavaş hepsini bitiriyorlar arkadaşlar.
Millet öyle kayıyor.
Yani şurası full bomboş şu an. Kişisel bakımlar yani birazcık var gibi.
Bunlar çok alınmaz zaten.
Aynen çok alınmaz gibi. Şimdi böyle yavaş yavaş bakıyoruz arkadaşlar. Daha çok e, besinler yok galiba. Şimdi oraya gideceğiz. Oradaki şeylere bakacağız. Polonya'da şu an cidden hani geçen haftaya göre maskeli insanların sayısı çok arttı. Hani ben metroda, tramvayda hiç görmüyordum. Şu an elli kişiden on kişi maske falan takıyor. Ben de gördükten sonrası e, hepiniz hepsini çekeceğim, size de göstereceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an e, kondomlar bölümüne geldik. Kondom ilaç kısmı. Sen göstersene şöyle. İlaçlar da hani bir insan geldiği zaman yine de bulabilir diye düşünüyorum bazı şeylerini. Özellikle şuralar bomboş. Yani baksana. Bomboş hepsi. Şimdi artık dedi, aa, buraya da gelelim kanka. Burası pet bölümü. Yani ben ilk defa amcamız da pet alacak galiba.
Amcamız da pet alıyor orada.
Bunlar şey mi kanka? El şeyleri mi?
Hiçbir fikrim yok.
Değil mi? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Evet arkadaşlar. Onlara yakınlaşsana.
Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an e, kar yağmaya başladı. Bu videoyu da ikinci gün olarak çekiyoruz. E, dün cidden böyle marketin kapanmasına yirmi yirmi beş dakika kalmıştı. Hiçbir şey almamıştık. Böyle az da bir şey olsa bir şey aldık. O yüzden tam video çekemedim. Şu an mesela insanlar az var. E, bilen bilir Polonya'da Żabka e, Türkiye'nin BİM'i gibi bir şeydir. O devlet açıklama yaptı ve her zaman e, bu karantina süresinde açık olacağını belirtti. İşte insanların azlığını göstermeye çalışacağım size. Herkesin bunu önlem aldığını göstereceğim. Ve şu anda yavaştan da kar yağmaya başladı. Bir yandan da çok güzel bir şey. Arkadaşlar şu an cidden kar hızlanmaya başladı. Ve bu arada bugün günlerden pazar arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi dışarıda insanların azlığını, yani şu an hiç kimse yok cidden. Şu an önümüzde iki kişi var. Onlara maskeli şu an. Onları keşke gösterseydim size. Ama döndüler. Onlar da maskeli insanlar. Şu an biz de Emre ile hem video çekmeye hem fotoğraf çekilmeye çıktık dışarı. İnşallah güzel şeyler yapabiliriz. Burası da kilise bu arada. Ve e, dünden bugüne galiba bugün mü Emre birisi daha ölmüştü Polonya'da?
Yok dün.
Dün. Dün gece mi civarı? Bilmiyorum.
Tam bilmiyorum kanka.
Polonya'da bir kişiyken arkadaşlar ikiye ulaşmış sayısı. Türkiye'de de beş olmuş galiba.
Vaka sayısı da yetmiş şu an Polonya'da.
Kaçta kaç?
yetmiş vaka var, iki tane ölüm var.
yetmiş vaka var, iki kişi ölüm var. Birisi Poznan'da. Ee, birisinin neresi olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama Varşova'da karantinaya alıyorlar artık. Cidden de göstersene kanka bak. Onlar da çocuk zaten galiba. Öyle arkadaşlar yani bir şey diyeyim. İnsanlar yavaştan artık korkuyor. Biz de korkmaya başladık çünkü.
Şey söyle.
Çünkü bu gripten daha hızlı yayılan bir hastalık galiba. O yüzden şu an sadece beklemekten, izlemekten başka bir şey yapamıyoruz. Ve bu arada arkadaşlar Varşova pazartesinden itibaren tüm her yer kapalı olacak. Bildiğin karantina, airport çıkışları yok, girişler yok. Benim arkadaşım pazar gününü yani yarına bilet almıştı. Ama o bilet de e, iptalini verdiler. Yani Türkiye'ye dönemeyecek. Cidden artık bu birazcık korkunçlaşmaya başlıyor. Çünkü zombi virüsü gibi çok bayağı hızlı yayılıyor arkadaşlar. İnşallah herkes güvende kalır. Bir şey diyemiyorum. Ee, ilerleyelim bakalım.
Arkadaşlar yollarda iki üç kişi var. Bazen arabalar geçiyor. Yani Polonya halkı cidden bayağı güzel bir tedbir almış. Buradan onları tebrik ediyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Artun. Bugün videomuzun üçüncü günündeyiz. Videomuz üç günden oluşmaktadır. Alışveriş yaptığımız gün günlerden cumaydı. Kiliseye gittiğimiz gün, dışarıda olduğumuz gün cumartesiydi. Ve ben o gün demişim ki bugün günlerden pazar, yanılmışım. Kusura bakmayın. Bugün günlerden pazar ve günden bugün arkadaşlar iki kişi ölmüştü. yetmiş vaka vardı. Şu an bir günde bir kişi daha ölmüş ve yetmiş olan sayı yüz üçe yükseldi. Yani cidden artık kötüye gitmeye başladı ve ülke artık karantinaya aldılar. Size bir şey okutmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Böyle bir yazı var. Sivil Havacılık G M diye verified'li bir hesap. İsterseniz Twitter'dan bakabilirsiniz. Size yazıyı okuyorum şu an. Coronavirus nedeniyle uçuş yasağı konan dokuz Avrupa ülkesinden on yedi Mart iki bin yirmi saat yirmi dörde kadar ilan edilen edilmiş olan öğrenci ve turistlerin dönüş uçuş müsaadeleri on beş Mart iki bin yirmi olarak değiştirilmiştir. Planlanmış seferler dışında izin verilmeyecektir. Ve arkadaşlar bugün günlerden on beş Mart. Hemen bildirimleri silip size göstermek istiyorum şöyle. Ve arkadaşlar yani şu an istesek de artık ülkeden çıkamıyoruz. Çünkü bizim biletimiz yok. Planlanmış bir şeyimiz olmadığı için istesek de şu an ülkeden çıkamıyoruz. Ülkeden yani çıksak bir şekilde tekrar geri dönemeyiz buraya. Cidden bu olay artık korkunçlaşmaya başladı. Bakalım bizden neler bekliyor. Şu an sokağa çıkma yasağımız yok. Sokağa çıkma yasağı olunca neler olacak? Daha demin arkadaşım bize geldi misafir olarak. Ve dediği şey kanka dedi, dışarıda hiç kimse yok. Otobüse bindim, koskoca otobüse. Sadece üç kişiydik. Birisi zaten hepsi ayrı, üç kişi de birbirinden ayrı ayrı duruyormuş. Birisi önde, birisi ortada, birisi en arkada şeklinde. Bakalım daha bizi neler bekliyor. Ee, bu konuda eğer başka video isterseniz sizi bilgilendiririm. Kendinize iyi bakın. Polonya'dan sevgiler. Sağlıcakla kalın, kendinizi koruyun. Görüşmek üzere. Bay bay.